Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Dedektif ve Bahçıvan'ın gerçekleri saklamasını istemiyorsanız, İkbal ve Zuhal'in ağır cezalar almasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Bahçıvan ve dedektif gerçekleri başlarına bir şey gelmeden anlatacak mı? Yaman, Seher'in masum olduğunu bu bölümde anlayacak mı? Dizimize yeni katılan oyuncular hangi rolü canlandıracak? Zuhal ve İkbal'i bekleyen hüzünlü son ne olacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman'ın Seher hakkındaki şüpheleri artık bitecek. Çünkü dedektif ve bahçıvanın Yaman'a bir şey anlatmaya çalışması Yaman'ı uyandıracak. Bir de üzerine Selim'in Yaman'dan kaçması Yaman'ı şüpheye götürdü. Önümüzdeki bölümde Yaman'ın Seher'e olan güveni tazelenmeye başlayacak. Yaman diğer yandan da Seher'in masum olup olmadığını araştırmaya başlayacak. Yaman gerçeklerin peşine düştükçe hakikate bir adım daha yaklaşacak. Seher ise Yaman'a olan aşkını devam ettirecek. Yaman Seher'e ne kötülük ederse etsin Seher aşkından ödün vermeyecek. Seher böyle yaparak Yaman'a olan aşkını korumuş olacak. Önümüzdeki bölümlerde ise tüm gerçekler ortaya çıkacak. Gerçeklerin ortaya çıkması 160. bölüme doğru gerçekleşecek. Bu süre içerisinde Yaman Seher hakkında daha detaylı araştırmalar yapacak. İkbal ve Zuhal ise gerçeklerin ortaya çıkmaması için her yolu deneyecek. Bu yolda herkesi büyük bir tehlike bekleyecek. Çünkü Yaman gerçekleri öğrenirse tüm ailedeki düzen alt üst olacak. Ama Zuhal'in de sonu gelecek. Zuhal ve İkbal gerçeklerin ortaya çıkmaması için dedektifi ortadan kaldırmaya çalışacak. Dedektif Zuhal'in gerçek yüzünü gördüğü için bir daha onlara güvenmeyecek. Bunun üzerine dedektif önce iyileşmeyi bekleyecek. Dedektif iyileştikten sonra Yaman'a tüm gerçekleri anlatmaya çalışacak. Tabi bunun olması biraz zorlaşacak. Onun için de dedektif Yaman'a yeniden mektup gönderecek. Dedektifin gönderdiği mektupta Zuhal'in nasıl biri olduğu yazacak ve Seher'e atılan iftiralar yer alacak. Büyük ihtimalle Yaman'a giden mektubu ise Seher görecek. Seher gerçekleri öğrenip kendisine tuzak kurulduğunu anlayacak. Seher gerçekleri öğrendiği için büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Seher gururu kırıldığı için Yaman'dan hesap sormak isteyecek. Ama Seher bunda başarısız kalacak. Çünkü Seher Yaman gerçekleri öğrenirse Zuhal'i yaşatmayacağını düşünecek. Onun için de Seher gerçekleri bir süreliğine gizleyecek. Yaman ise gerçekleri bir türlü bulamayacak. Ayrıca Yaman, Seher'in yurt dışına Yusuf ile kaçacağını hatırlayacak. Tam o sırada Yaman'ın aklına Selim'in kaçışı ve annesinin evi terk edişi gelecek. Yaman geçmişini hatırladıkça kahrolacak. Yaman da annesine olan kızgınlığı ve kadınlara güvenmeyişi yine canlanacak.
Bunun sonucunda da Yaman yeniden Seher'e kötülükler yapmaya başlayacak. Seher ise Yusuf için Yaman'ın kötülüklerine katlanacak. Seher bu süreç içinde büyük derecede psikolojik şiddete maruz kalacak. Ayrıca Yaman defalarca Seher'in kadınlık gururunu ayaklar altına alacak. Seher de artık dayanamaz hale gelecek ve sonunda Seher gerçekleri ortaya çıkaracak. Seher hemen Yaman'ın yanına gidip dedektifin mektubunu gösterecek. Yaman ilk başlarda Seher'in elindeki mektuba inanmayacak. Hatta Yaman Seher'e hakaretlerde bulunup onu konaktan kovacak. Çünkü Yaman bunun da Seher'in bir oyunu olduğunu sanacak. Yaman Seher'i konaktan kovmak istese de bunda başarısız kalacak. Çünkü Yaman daha Yusuf'un velayetini alamadı. Bu yüzden Seher bir süreliğine daha konakta kalmaya devam edecek. Önümüzdeki bölümlerde ise sosyal hizmetler kararlarını açıklayacaklar. Sosyal hizmetler Yusuf'u Yaman'a verecek. Seher'in parası olmadığından Yusuf'u ondan alacaklar. Seher ise Yusuf'un kendisinden alınmasıyla büyük bir şok geçirecek. Seher ardından Yusuf'u da alıp kaçmaya çalışacak. Tabi Yaman bunu fark edip Seher'i konaktan kovacak. Seher de Yusuf'u alamadan konaktan gitmek zorunda kalacak. Seher nereye gideceğine bir karar veremeyecek. Seher Nadire annenin evine gitmek istese de bunda başarısız kalacak. Çünkü hatırlarsanız Nadire anne en son hasta kardeşinin yanına gitmişti. Bu yüzden Seher Kiraz'ı hatırlayacak. Seher hemen Ali'nin evine gidecek. Kiraz da Seher'in halini görünce çok üzülecek. Ali ise eve geldiğinde tüm gerçekleri öğrenecek. Ali Yaman'dan hesap sormak istese de Seher buna izin vermeyecek. Ali de Yusuf'u almak için Seher'le birlikte Yaman'a dava açacak. Ayrıca Ali tüm gerçeklerin ortaya çıkması için herkesi seferber edecek. Bu konudaki en büyük yardımı ise İbrahim yapacak. İbrahim sayesinde tüm gerçekler ortaya çıkacak. İkbal ve Zuhal ise Seher'in konaktan gitmesiyle mutlu olacak. Zuhal artık Yaman'ın kendisinin olacağını sanacak. İkbal de tüm Kırımlı mirasının sahibi olduğunu düşünecek. Ardından İkbal Zuhal ile yeniden bir plan yapacak. İkbal Zuhal'in Yaman'la evlenmesi için çok çabalayacak. Zuhal de Seher'in yokluğunu fırsat bilip Yaman'a yakın olmaya çalışacak. Ama Yaman asla Zuhal'e bir şans vermeyecek. Ama bu ihtimali de unutmayalım. Eğer Yaman Seher'i cezalandırmak isterse bu onun sonu olacak. Çünkü Yaman Zuhal ile birlikte olacak. Böylece Yaman Seher'i aldatıp onu cezalandırdığını düşünecek. Seher ise Yaman'ın kendisini aldattığını öğrenecek. Seher aldatıldığı için bir daha asla Yaman'a güvenmeyecek. Ve Seher Yaman'a artık bir şans tanımayacak. Yani Seher sonsuza dek Yaman'dan ayrılacak. Yaman da Seher'i hayatının sonuna kadar kaybedecek. Onun için Yaman'ın Zuhal konusunda çok dikkatli olması gerekecek. Önümüzdeki bölümde Ali ve İbrahim gerçeğin ortaya çıkması için çabalayacak. İbrahim kuyumcudaki ve bankadaki kamera görüntülerini kontrol edecek. İbrahim kuyumcudaki görüntüleri görünce gerçekleri öğrenecek. İbrahim Zuhal'in kredi kartına harcama yaptığını bulacak. Ayrıca İbrahim ses kaydının sahte olduğunu da görecek. İbrahim bunun üzerine resmi bir belge hazırlayıp Ali'ye verecek. Ali ise Seher'in masum olduğunu kanıtlayan belgeleri alıp Yaman'ın yanına gidecek. Ali Seher'le birlikte konağa gidip Yaman'a tüm gerçekleri anlatacak. Yaman ise gerçek belgeleri görünce hayatının şokunu yaşayacak.
Yaman, Zuhal ve İkbal'i yanına çağırıp onlardan hesap soracak. Zuhal de her zaman gibi Yaman'a yalan söyleyecek. Yaman da yine Seher'e güvenmeyecek. Ama tam o sırada Nedim gerçekleri öğrenecek. Nedim hemen Yaman'ı Seher'in masum olduğunu söyleyecek. Yaman da gerçekleri öğrenince şok olacak. Yaman ardından Zuhal'i cezalandırmak isteyecek. Ama Ali buna engel olacak. Ali belgede sahtecilikten Zuhal'i tutuklayıp hapse gönderecek. Zuhal de sonunda tutuklanıp hapse girecek. İkbal de yine kurtulacak. Çünkü Zuhal tutuklanmadan önce İkbal'in tüm suçunu üstlenecek. İkbal de Yaman'ın gözünde masum birisi olarak kalmaya devam edecek. Yaman, Seher'in masum olduğunu öğrenince büyük bir pişmanlık yaşayacak. Çünkü Yaman şimdiye kadar Seher'e çok kötülük yaptı. Hatta Yaman Seher'e güvenmedi. Yaman bununla da kalmayıp Seher'e atılan iftiralara güvendi. İşte bu sebeplerle Yaman kendisine kızacak. Yaman asla kendisini affetmeyecek. Arif Baba ise Yaman'ın bu pişman halini görecek. Arif Baba Yaman'a Seher'den af dilemesi gerektiğini söyleyecek. Yaman da Seher'e bakacak yüzünün olmadığını belirtecek. Bunun üzerine Arif Baba Yaman'a umut verecek ve bu sayede Yaman Seher için mücadele etmeye karar verecek. Yaman bundan sonra Seher'in kalbini onarmaya çalışacak. Hatta Yaman Seher'e bolca sürprizler ederek kendisini ona affettirecek. Seher ilk başlarda Yaman'ı affetmeyecek. Çünkü Seher bu kadar aşağılama ve küçük düşürülmeden sarsılmıştı. Seher'in bu hakaretleri unutması hayli zor olacak. Ama Seher'in bir yanı da hala Yaman'ı sevmektedir. Bu yüzden Seher Yaman'ı affedip ona bir şans verecek. Tabi bu haberle dünyalar Yaman'ın olacak. Yaman bundan sonra Seher'i asla terk etmeyeceğine söz verecek. Bu affediliş ile birlikte Yaman ve Seher'in evliliği gerçeğe dönüşecek. Yaman ve Seher gün geçtikçe daha fazla zaman geçirecek. Hatta Yaman Seher'siz, Seher de Yaman'sız yapamaz hale gelecek. Bu yüzden Yaman ve Seher için mutlu günler gelecek. İkbal ise bu sürede Yaman ve Seher'in yakınlaşmasını görecek ve İkbal bu yaşananlara dayanamaz hale gelecek. Sonradan İkbal daha fazla kötülük yapmaya devam edecek. Çünkü İkbal Zuhal'in başına gelenlerden Seher'i sorumlu görecek. Bu yüzden İkbal Seher hakkında planlar yapmaya devam edecek. Çünkü İkbal Seher ancak kefeniyle bu konaktan çıkabilir demişti. Bu yüzden İkbal Seher'in sonunu getirmek için daha fazla çabalayacak. Yaman da İkbal'in kötülüklerini bilmediği için ona güvenmeye devam edecek. Eğer Yaman ve Seher dikkatli olmazsa Seher ölerek diziden ayrılacak. Ama Bahçıvan İkbal'in planlarını bozacak. Hatta Bahçıvan İkbal'in tüm kötülüklerine şahit olacak. İlk zamanlar Bahçıvan İkbal'in kötülüklerini ortaya çıkaramayacak. Çünkü Bahçıvan konuşamamakta ve yazı yazmayı bilmiyor. Bahçıvan İkbal'in gerçek yüzünü Yaman'a göstermek için çabalayacak. Yaman ilk başta Bahçıvan'ın ne anlatmaya çalıştığını fark edemeyecek. Sonradan bir mucize gerçekleşecek ve Bahçıvan aniden konuşmaya başlayacak. Bu yüzden Bahçıvan Yaman'a İkbal'in tüm kötülüklerini ortaya çıkaracak. Yaman da bu gerçekleri öğrenince hayatının şokunu yaşayacak.
Peki sizce gerçekler ortaya çıkınca Yaman ve Seher ilişkisi nasıl olacak? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.